Ezik mi geçiyordu? Öyle bir şey geçiyor ama.
Evet arkadaşlar merhaba. 2005 BMW 320 E90 kasa. En boş paketiymiş.
En boş paketi.
Şöyle bir dışından bakayım önce bir. Evet. Önce anahtardan başlayalım.
Açma tuşumuz, kilit tuşumuz, normalde burada BMW logomuz var.
Evet.
Kullanılması dolayı silinmiş.
Evet.
Bir de bagaj tuşumuz var. Ayrıyeten burada
Anladım.
acil durum anahtarımız var. Bütün kumandalarda olduğu gibi.
Evet.
Basılı tuttuğumuz zaman bagajın dışına atıyor. Bagaj açılıyor.
Evet. Arkadaşlar araç sedan araç. Her yeri halı kaplı gördüğünüz gibi.
Evet. Daha deminki Vectra'nın bagajı kadar büyük değil ama izlemediyseniz izleyin, onu da paylaştık.
Evet. <laughs>
Yine de kaç tüp bu?
50 litreymiş.
50 litre değil mi? Tamam, 50'lik tüp var.
Evet.
Onun tüpü biraz daha büyüktü.
Bunun bir avantajı bak, bagajın kolları içeri doğru katlanmıyor. Orada mekanizması var.
Evet.
Hidrolik var. Mesela benim Clio, Passat, Fluence hepsinde, Focus'ta hepsinde içeri doğru demir iniyor. Mondeo'da. Ama bak mesela bir 3 serisinde yok.
Aynen.
Bagajımız böyle idare eder. Hani spor sedan diyebiliriz buna.
Evet.
Evet, kapatalım. Arkaya geçelim.
Kapatalım, bir sürprizim var.
Kapatma, evet.
Geri görüş kamerası ilave edilmiş arabaya.
Evet.
Ekranla paralel çalışan bir geri görüş kameramız var.
Tamam. Oğlum bu ne lan? Arkası çok dar bunun.
Evet. Yani bir nevi spor kup zaten bu araba tarzı olarak. O yüzden pek fazla arka, mesela arka koltukta kesinlikle 3 kişi uzun yola çıkamaz çünkü koltuk bombeleri şöyle yan tarafını göster abi. Şu tarafını göster. Çok yüksek olduğundan ötürü, çok çok kabarık olduğundan ötürü ortadaki insan aşırı derecede rahatsız oluyor.
Evet. Evet. Diz mesafesi böyle. Baş mesafesi böyle.
Evet.
Ama biraz dar değil mi?
Tabi.
Dar.
Mesela benim boyum 1.74. Bu baş mesafesi olsun, diz mesafesi olsun. Gene daha deminki Vectra'yla kıyaslayacak olursak tabi biraz daha dar ama şöyle de bir durum var.
Dar.
Vectra'nın klasmanı biliyorsun 5 kasa.
Yani. Peki şey mi? Koltuklar orijinal deri mi?
Koltuklar orijinal BMW'nin fabrika çıkış derisi.
Çok güzelmiş. Aç bakalım.
Evet.
Kol desteğimiz var.
Kol dayaması var. Bagaja erişim.
Bagaja erişim yok. Şurada çekmece var sanırım. Varmış, evet. Bardaklık var. Aç bardaklığı.
Evet. Burada çekmecemiz var.
Çok güzel. Yine kol desteğimiz deri.
Aynen.
Kafalıklarımız deri. Arkada perde var. Çok güzel.
Dikkat ettiysen abi burayı derinin tahrip olmaması için sert plastiğin üzerine deri kaplayarak imal etmişler.
Evet, sert plastik. Çok. Evet. Harbiden üstünde deri kaplama var.
Evet, deri kaplama.
Çok güzel. Şuraya bakıyoruz.
Evet. Yani çok yumuşak sayılmaz ama deri kaplı.
Yani.
Oo, burası çok yumuşak. Elimizin dokunduğu yer yine yumuşak. Burası da yumuşak. Yani elinizin temas ettiği yerler yumuşak. Tutma yeri sert yapılmış.
Evet.
Bir gacırdama var hafif. Arka camlar tek dokunuş, otomatik.
Şu an kontakta takılı olmadığı için.
Evet, cepler yok. Bakıyoruz şöyle.
Evet, cep yok.
Burada
Burada ilaveten bir şey yok. Burada sadece kaloriferlerimiz var.
çok güzel olsun.
İki konumlu açma kapama.
2005 model arabaya göre gayet güzel.
Yani bunda bildiğim kadarıyla 8 tane airbag var.
Yalnız
Ön 2, perdeler 2, yanlar 2, bir de arka baş mesafesinden çıkıyor. Şuradan çıkıyor.
evet. Yalnız bu araba bayağı rahatmış ya. İlk defa BMW E90'a biniyorum.
Evet.
Çok güzelmiş.
Orta aydınlatma konsolu gayet detaylı abi, gördüğün gibi.
Evet, bak bu da güzel yapmışlar.
Buradan bildiğim kadarıyla havalandırma veriyor.
Üflüyor olabilir, evet.
Üflüyor.
Çok güzel yapmışlar. İstiyorsan geçelim öyle.
BMW'nin doluluğunu belli ediyor yani.
Var mı söyleyeceğim başka bir şey eklemek istediğin?
Herhangi bir eklemek istediğim bir şey yok. Ön tarafa geçelim.
Tamam, geçelim. Şu marşpiyerlerdeki BMW logosuna bayıldım.
Evet, arka kapılarda dikkat ettiysen.
Var, dikkat ettim.
Arabaya kapı bir şey yap bakalım.
Kapı niye kapanmıyor?
Aa, dışarıdan kapı çek kalmış olabilir sen.
Kapı kapanmıyor. Evet.
Benimki de oldu onun için.
Evet.
Öncelikle şuna değineyim. Değişti.
Teyp orijinal değil.
Evet, orijinallerinde CD changer'lı bildiğim kadarıyla CD changer bulunan normal tuşlu teybimiz vardı.
Evet.
Bunun yerine televizyonlu, geri görüş kameralı ekran monte edildi.
Eniştemin Passat'ta da bundan var. Hatta markası da aynı.
Evet, olabilir.
Şöyle diz mesafesi, tavan mesafesi. Sanırım
Ama bunlar opsiyonel. Çünkü buradan ayarlanabiliyor. Bak gördüğün şöyle kalkması lazım.
ama sanırım kullanıcısı bayağı geride ve arkada kullandığı için arkada biraz da ondan sığamamış olabiliriz.
Aynen.
Tavanda sunroofumuz var.
Sunroofumuz mevcut.
Perdeli. Çok güzel. Otomatik değil mi? Elektronik.
Elektronik bütün camlarla beraber kumandadan açılıp kapanma özelliği var.
Açılıp kapanabiliyor. Otomatik kararan iç dikiz aynası.
Tabii ki.
Evet. Işıklı, kapaklı.
Işıklı
İç makyaj aynaları.
çift taraflı bir de. Bunu da hatırlatalım.
Evet. Arkadaşlar burası yine o kapının üst tarafında olduğu gibi deri. Ancak sert bir deri. Yani parmağınız yine içeri göçüyor ama sert. Burası böyle bir metalik görünüm vermiş.
El frenini
Oo, burası yumuşak. Şurası yumuşak. Şurası sert plastik ama deriyle kaplamışlar yine. Çok güzel.
sert plastik ya. Buralar tahrip olacak yerleri sürekli deri kaplayarak yapmışlar ama güzel güzel.
Evet. Burası yine yumuşak. Çok güzelmiş lan BMW. Yani
Kaç model olursa olsun BMW farkını ortaya koyuyor ya.
aynen öyle. Vitesimiz kaç?
5 ileri diyebiliyorum.
5 ileri diyebiliyoruz.
Evet, otomatik, tam otomatik tam otomatik değil, yarım otomatik şanzıman.
Anladım. Müzik çalmasın. Çalmaz değil mi?
Vallahi bakacağız. Yani şöyle bir elektronik aksamlara da bakalım diye koydum ama.
Müzik çalmasın, telif yeriz. <laughs> Sık sesini kıs sen. Zaten aygıt yok diyor. Tamam. Kol dayamamızı inceleyelim Furkan.
Evet.
Açılıyor mu? Nasıl oluyor?
Kol dayama.
Allah. <laughs> Ses sistemi de kaliteliymiş.
Evet, güzel.
<laughs> Şöyle mi açılıyor? Ha, tuş var bak.
Bu nereden? Ha.
Böyle açılıyor. Yükseklik ayarı sanırım yok.
Evet. Ben bu pek fazla bir
Bak şuraya contalı yapmışlar.
ne?
Şurası bak contalı. Tamamen öpsün ve gürültü zangırdama yapmasın diye. Çok güzel. El frenimiz manuel.
Evet. Bir de bu yaylı.
Arabamız otomatik.
Gördüğünüz bak. Buna bastığın anda kendisini geri atıyor.
Kendisi açılıyor.
Evet.
DTC şeydeki ESP oluyor, BMW'deki.
Evet.
Arka camların kilitlenip kilitlenmemesi, dörtlüler.
Evet.
Burada klimanın ayarları.
Klima ayarları, evet.
Anahtarımızı sokete sokup sanırım marşa öyle basıyoruz. Öyle oluyor herhalde.
Evet.
Gel abi gel. Ne oldu Furkan, seni çağırıyorlar herhalde. Bak bakayım.
Zaten 3 defa attı.
Allah Allah.
O içeriye bak. Tamam. Hemen şunu bitirelim gidelim.
O zaman motorumuzu da çekelim gidelim.
Tamam.
Arabanın içi böyle.